Yeşilay'ın Kilis Şube Başkanı Ahmet Zorlu'nun aracında 800 gram uyuşturucuyla hassas terazi ele geçirildi. Sevk edildiği mahkeme Zorlu'nun tutuklanmasına karar verdi.
Kuruluş amacı bağımlılıklarla mücadele olan Yeşilay uyuşturucu iddiaları ile gündemde. Kurumun Kilis Şube Başkanı Ahmet Zorlu'nun aracında 800 gram uyuşturucu ve hassas tartı ele geçirildi. Zorlu tutuklanarak cezaevine gönderildi. Urfa'dan Kilis'e giden AKP Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir'in konvoyunda yer alan araçlardan biri yolda kazaya karıştı. Kaza yapan araç tamirciye bırakıldıktan sonra jandarmaya uyuşturucu ihbarı yapıldı. Araçta yapılan aramada 800 gram uyuşturucu, hassas terazi ve tuşlu telefon ele geçirildi. Aracı Yeşilay Şube Başkanı Ahmet Zorlu'nun kullandığı tespit edildi. Kilis'te bulunan Zorlu'nun savcılık tarafından ifadesi alındı. Suçlamaları reddeden Zorlu, "Benim haberim yok, araç kiralık" dedi. Sevk edildiği mahkeme Zorlu'nun tutuklanmasına karar verdi.